Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, aslında bugün sizlerle birlikte değil. Çünkü arkadaşlar bunu aynı gün içerisinde çekiyorum. Yani Mod Survival ikinci bölümü ve arkadaşlar o bölümde biliyorsunuz ki sanki 10 tane bölüm ilerledik. Şunu da artık çekeceğim. Gıcık oldum. Yetmedi mi ya bu? Hemen şuradan çıkmaya çalışacağım da bloğum yetmeyecek. Aa, kumum varmış bayağı bir. Şimdi çıkalım. Evet, biliyorsunuz bunda hiç bile kullanmadık. Tabii birinci bölümde Gamble yazmayı unutmuştum. O yüzden yeniden yazmıştık. Ay yani şuraya da bir spawn point çekseydi, bak öldüm. Yani spawn point ve night vision vereyim mi? Yani isterseniz ya da vereyim. Videonun kalitesi bozuluyor. Şimdi effect give yazamadım. Give give Yataha Night Vision 9, hop 9 yok 250 bam 250 yazarsanız daha iyi olur. Aynı şu şekilde aynı şekilde yazarsanız daha iyi olabilir sizin için. Yani oyunu oynarken daha iyi bir savunma yönteminiz olabilir yani. Hani mesela bunun kombosu arkadaşlar şu, göstereyim. Bunun kombosunu hop, bak tam vururken bak tam bu yaptığımda bak vur. Sen bana niye öyle? İskelet partisi görmüştüm kendisini 10 kere falan, yani iskeletle karşılaşmıştım ama bu da mı aynı? Ölmeyeceğim. Hayır. Hayır. Şu an yarım bir kalbiz. Yani arkadaşlar. Yani bunu nasıl yapacağımızı bilmiyorum yani. Bu seriye. Yani seri bayağı zor çünkü bayağı bir modu var. Kaç mod var onu bile bilmiyorum. Niye gelmedi? Neyse arkadaşlar, bunun lütfen bir dakika, bir dakika. Dur bir okuyayım. No breaks equipped then right click with Broken to spawn flowers kafada iken. Dur bir dakika, bir şey deneyeceğim. Flower diye bir şey diyordu. Flower. Yani şunlardan çalma da bunları kullanmayacağım çünkü bunlar gördüğünüz gibi acele veriyor. Ve acele iyi işe yarar. Şunu takalım biz. Ay yine aynı şeyi veriyormuş. Tamam dursun. Atura dore. Atura duaro. Vudu. Aa!
<laughs> Neyse arkadaşlar, bu bölümde amacımız yani taş fırın. Zaten taş fırın. Fırın zaten taş. Bu bölümde demir çağa geçmeyi düşünüyorum. Birazcık da yemek bulayım derken easy. Kolay oldu yalnız. Niye bu kadar kolay oldu? Yemeğe ihtiyacım yok şu an. Ben niye bunu yapıyorum? Demirci evi var. Ben niye hala bunu yapıyorum? Ben bunları etini... Aa, bir dakika, kitaplık yapmalıyım arkadaşlar. Yalnız gelecek bölümlerde hile kullanabilirim. Çünkü bayağı bir yani 20. bölümde falan yapmaya çalışıyorum. Aslında onu yapmasam oluyor. Bir tane ok da onu hatırlarsanız yapamamıştım. Yalnız sizden tek bir neyse. Dur bir dakika. Şu gerçek. Bir şeye bakacağım. O gerçek değilse çok hayal kırıklığına uğrayacağım. Yani burada zümrüt gerekmiyor. Neyse arkadaşlar, ben bunun videosunu çekerim yakında da. Oğlum açlığımız bayağı oldu ya. Şimdi hadi pro parkour player. Yeah bro. Neyse. Hemen şuradan birazcık ekmek yapalım. Şimdi crafting table yapalım hemen şuradan. Ekmek yapmak gerekiyor yani. Bu modlu survival'da bayağı bir yani yemeğe ihtiyacınız olabilir yani oynarken. Bu arada o common o elması nereden buldum dersen mis. Onu bir tane yerden buldum ama nereden oldu bilmiyorum. Nereden oldu bilmiyorum. Nereden oldu? Artık şuradan da çıkmayayım. Arkadaşlar işte onu biliyorum aslında. Çekmiştim. Mod Server birinci bölümde gayet net görebilirsiniz. Yalnız arkadaşlar size bir şey göstereceğim ama lootbag'im olmadığı için onu tam anlamda kanıtlayamam. Yani G-mod'dan koyma falan. What the fuck? <laughs> Tamam, niye bu kadar güldüğümü hiç bilmiyorum. Bak bu ihtiyaç oluyor. Oo, bunlar ihtiyaç fena oluyor. Dur. Hop. Bunları alalım, bunları alalım. Yapımı zaten çok kolay. Ama yine de alalım. Gelişim yapmışız. Gevce, Merchant ve Neyse arkadaşlar, şimdi ekmek. Allah, manyak Enderman. Enderman'ler bu kadar güçlü değildi. Ben bu kadar güçlü bilmiyorum Enderman'leri. Ama olmaz ki, ben çok sinirlendim şimdi. Game Mode Creative orası nere? Game Mode Survival. Mallık yaptım çünkü bunu unuttum. Aa, bu. Ha. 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 Senin öldürdük. Niye yaptın? Niye yaptın? Seni gelecek sefer. Abi manyak Enderman. Bu Enderman'i ben keseceğim abi. Bunun canım. Hani End yüzü vermeyecek misin? Tuttururu. Ha, o ne? O ne? O şurada da var. Orada da var. Bu ne lan? Dur bir dakika, bu ne? Hemen bakmalıyım. Çok merak ettim. Gerçekten çok merak ettim. Bir dakika. <laughs> Oha, Find Regis hedefine ulaştı. Ve şimdi yapmışız. Ya çıkmış. Bu ne? Ay bu ne? Merak ettim. Lan? Lan çıkamıyorum. Yardım edin arkadaşlar. Oğlum çıkamıyorum. Zor hareket ediyorum. Çık çık çık. Oğlum bu ne? Sikit. Bu benim içine çekiyor. Koş. Çıkmak istiyorum. Çıktım çıktım. Az kaldı. Hadi hadi birazcık. Hadi niye çıkamıyorum arkadaşlar? Çıktım çıktım. Az kaldı az kaldı. Ya sonunda çıktık. Arkadaşlar ben buraya bir daha gelirsem yani benim adım Taha değildir. Artık bana City Job değil. Şaka şaka. Eğer öyle bir şey derseniz.
Bu arada arkadaşlar 50 bin aboneye özel. Tam 50 bin yazdı. 50 milyon falan yani değil. Onu söyleyeyim. 50 bin az abone özel bir yer video çektim. O videoda şu bana açacağım. Ama bu gerçek yüzüm biliyorsunuz. Ama gerçek gerçek yüzümü bilmiyorsunuz. Yani gerçek hayat daha iyi. Gerçek hayat daha iyi. Jump 2 a power. A power. A power. A demir. Bir dakika. Bu kılıç niye öyle garip? Durability. Ben bunu kullanmadım. What? Kullanmış gelmiyor ki de zaten burada. Buralardan. Bir dakika. Burada zümrüt var. Öyle duydum. Eğer yanlış ne derse. Hani ucu yok mu bu tünelin? Ucu yok mu bu berbat yer? Ay! Atu ata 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 atu ata. Oy ya az dur dur yapacağım yapacağım, kafaya taktım. Şimdi pow pow hop bam bam hop pow bam. Neden atlayamıyorum? <laughs> İyi. Şimdi yapacağım, kafaya taktım. Bundan çekilmiyor. Hop. Yapacağım yapacağım. Şimdi yaptım. İzleyin ve görün. Hop. Hop hop. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim bu. Çok. Jump. Çiğ mi yiyeceğim? Bana çiğ yedirdiniz bu. Arkadaşlar biz ne yapacaktık?
Hadi bu köyden terk edelim. Oo, tamam, bir dakika, bir dakika. Ben şu an hayal mi görüyorum? Bir, bir değil, iki değil, üç değil, dört. Ha yok. Ben bunu 5 zannettim. Dördünü görmüştüm ama videoda görmemiştim. Onu söyleyeyim. Ha, 4 varmış, onu yeni öğrendim. Söyleyeyim. Aku. Aku. Oy. Arkadaşlar yani bu bölüm birazcık değişik oldu köy. Yani oyuna başlama yerimiz çok güzeldi. O güzeldi yani de yatak yapmayı niye köyden yatak almadık? Köyden yatak almadık mı? Köyden yatak almadık mı? Köyden yatak almadık mı? Köyden yatak almadı mı? Köyden yatak almadı mı? Köyden yatak almadı mı? Şimdi eğer ben bunu bam böyle fena yapıyor dediler bana. Yalancı. Yalan söylemiş pişik oğlu pişikler. Hadi uyuyalım. Manyak koyun. Onu sırf istediğimden öldürdüm. Koyun sürüsüne uğradı. Ben manyağım. Yazık kafanıza. Öldünüz artık. Artık öldünüz. Artık öldünüz. Sen de öldün. Sen de öldün. Bow. Yazık kafana, senin de yazık kafana, senin de yazık kafana. Ben niye bunu yapıyorum? Aslında maden arıyordum. Şimdi bunu kırdığımda hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey. Artık sinirlenmeye başladım. Videonun konusu bu muydu? Ne yapacağım oğlum? 15 dakika böyle mi geçti? Hemen bu nasıl yapılıyor? Allah Simulator'dan nasıl yapılıyor?
Pişirme. Bunu arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz diyeceksiniz. Bunu buluyorsunuz. Nether'dan bulabilirsiniz. Ve arkadaşlar, bunu yapmak ilk önce bunları yapmanız için en önemli malzemeyi söylüyorum. Bu. Budur. Yani bunu yapamazsınız, hiçbir şeysiniz. Yani bunu yapmazsanız yani kendinizi birazcık boşlukta hissedebilirsiniz. Çünkü eğer bunu yapmazsanız hiçbir şey yapamayacaksınız. Mesela bak, bu aslında çok sıkıntı. Çünkü bayağı bir Wither öldürmesiniz ve bundan da bayağı bir elmas ediyor. Alloy Simulator'da değil. Bunu nasıl yapacaksınız? Hemen yazıyorum. Enerji. Dur, doğru mu yazdım ki? Dur lan. Neydi lan ismi? Al. Doy. Oo, bak bu kılıcı yapmak isterdim. Neyse, yapılmıyormuş. Hmm. Ne mi ne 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 mana invitation. Mana invitation. Ha, arkadaşlar, işte bunu yapmamız imkansız yani. Paradise'i çalışmasını bulamadım. Yani yani bunlara ihtiyacımız olduğunu diyorsunuz demeniz. Yani Paradise'in nasıl çalıştığınızı söylerseniz çok mutlu olurum. Paradise'in yapıcı zaten kolay. Ben görmüştüm. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda sona gelelim ve hoşça kalın.